Selamlar arkadaşlar. Din Sosyolojisi'nin son iki videosu. Ee, öncelikle toplumsallaşmayı anlatacağız. Bu ne demek? Kavram. Zaten burada kavramlar üzerinden gideceğimizi söylemiştim. Aslında biliyoruz ama kavram olarak e, tam anlamını bilmediğimiz için kaçırdığımız sorular oluyor. E, o yüzden kavramları bilelim. Yani tam olarak neyi, ne ile neyi kastettiğimizi öğrenirsek aslında sorularda kaçmamış olur. Şimdi toplumsal gruplar, toplumsal kategoriler ve toplumsal yığın olarak aslında üçe ayırıyoruz. Bunlar ayrıca bir üçlü grup diyebiliriz. Toplumsal gruplarda en az iki kişiden oluşan, ortak amacı olan, grup içinde ilişkileri düzenleyen gru-, şey, kurallar ve statülerin olduğu bir gruptan bahsediyoruz. Yani bunlar da biz anlayışı olacak arkadaşlar. Bu önemli. Biz anlayışının olması. Şimdi toplumsal grupları kişiler bazı şeylere ayırmış. Yani genelde kısımlara ayırmış veya gruplara ayırmış diyebiliriz. Horton birinci grup ve ikinci grup şeklinde. Ferdinand, cemaat ve cemiyet. Özellikle biz bunun farkını bilmiyoruz arkadaşlar. Cemaat ne, cemiyet ne? Bunun farkını bilmiyoruz. Buna bakacağız. Durkheim de mekanik dayanışmalı ve organik dayanışmalı olmak üzere iki kısma ayırıyor. Şimdi toplumsal gruplar dediğimiz en az iki kişiden oluşacak, ortak amaçları var, e, grup içinde kural ve statüleri var ve biz anlayışı var. En önemli şeylerden biri bu. Bakalım şimdi Horton ne diyor? Birinci grup ve ikinci grup. Burada birinci gruptan kastettiğine, ikinci gruptan kastettiğine onlara bakalım. Birinci grupta aile, akraba, arkadaş, yani biz anlayışı olan kısım diyebiliriz arkadaşlar. Bunlar yüz yüze ilişkiler ve duygusal bağ var. Bu kişilerde yüz yüze ilişki ve duygusal bağ var. İkinci grup dediğimiz ise sınırlı ve resmi olan. Sınırlı ve resmi. Burada da ben duygusu hakim arkadaşlar. Ben duygusu. Çünkü şöyle bir durum var. E, partidir, sendikadır, işte e, dernektir. Bu kıs-, bu tarz yerlerde ben duygusu vardır. Ama birinci grupta daha samimidir. Burada yüzeysel ilişki yoktur. Yüz yüze samimi ilişki vardır. Duygusal bir bağ vardır ve burada biz anlayışı vardır.
Biz. Tamam mıdır? Yani Horton'a göre birinci grup ve ikinci grup dediğimiz kısım var. Birinci grupta aile, akraba, arkadaş, dost, samimi ilişkiler ve yüz yüze ilişki var. Biz anlayışı var. Fakat ikinci grupta daha sınırlı ve resmi ilişkiler var ve ben duygusu var, bencillik var. Bunlar dernektir, sendikadır, bu tarz yerler, partidir, bu tarz yerler. Şimdi Ferdinand Tönnies'e göre cemaat ve cemiyet kavramı şeklinde ikiye ayırıyor toplumsal grupları. Cemaat dediğimiz arkadaşlar etnik köken, ırk, din, kültür gibi özellikleri farklılaşmamış, ilişkileri gelenekler üzerinden sağladıkları, ilişkilerini gelenek üzerinden sağlama. Cemaatte. Yani aslında şöyle düşünebiliriz. Daha samimi ortam, gene birincil grup gibi düşünebilirsiniz. Ee, yani aynı etnik kökenli ya da ne bileyim aynı kültürde yetişen şeylere cemaat diyoruz. Ama cemiyette arkadaşlar ilişkiler toplumsal sözleşmelerle yapılıyor. İlişkiler toplumsal sözleşmelerle sağlanır. Şimdi Ferdinand'ın görüşüne göre yani grupları ikiye ayırıyor. Cemaat ve cemiyete ayırıyor. Cemaat daha aynı ırktan ya da etnik kökenden ya da ne bileyim aynı kültürde yetişen bu tarz insanların e, ilişkilerini geleneklerle sağlayan grubu kastediyor. Fakat cemiyette ilişkileri toplumsal sözleşmelerle sağlamayı kastediyor. Yani daha çok kurumsal ve akılcı çıkar anlaşmaları vardır arkadaşlar. Akılcı çıkar anlaşmaları vardır. Cemiyet ve cemaat farkımız bu. Yani cemiyet dediğinizde şey de gelebilir. Hani zenginlerin e, kurdukları cemiyetleri düşünün. Toplumsal sözleşmelerle sağlanıyor. Bunun bir e, kural ve prosedür vesaire şeyleri var. Onları düşünebilirsiniz. Durkheim'e göre ise mekanik dayanışmalı ve organik dayanışmalı. Mekanik sanayi öncesi toplumlar arkadaşlar. Şöyle yapalım. Sanayi öncesi toplum. İş bölümü ve statüler vardır bunlarda. Organikte ise sanayi sonrasıdır arkadaşlar. Sanayi sonrası ve uzmanlıklar vardır.
Bu tarafta iş bölümü varken burada daha çok uzmanlıklar var arkadaşlar. Yani o işin profesyoneli var. O şekilde işliyor. Şimdi toplumsal gruplar dedik. En az iki kişiden olacak, ortak bir amacı olacak, biz anlayışı olacak ve bunları e, ilişkileri düzenleyen kurallar ve statüler olacak dedik. E, Charles Horton'un e, teorisine göre birinci grup ve ikinci grup var. Birinci grup daha samimi olan, ikinci grup daha resmi bir kısım. Ferdinand Tönnies'e göre cemaat ve cemiyet var. Cemaatler daha çok aynı etnik kökenden gelen insanların ya da aynı kültürdeki insanların oluşturduğu. Cemiyet ise daha ilişkileri işte sözleşmelerle sağladıkları kısımdır arkadaşlar. E, Durkheim'inki ise mekanik dayanışmalı, yani sanayi öncesi topluluklar. Burada iş bölümü var. İş bölümü. Fakat organik dayanışmalı da sanayi sonrasıdır. Bunda da uzmanlıklar vardır. Modern uzmanlıklar hakimdir. Diğer kısma geçiyorum. Toplumsal kategoriler arkadaşlar. Kitle, toplumsal azınlık, toplumsal sınıf. Şimdi kitle dediğimiz aynı uyarıcıdan hoşlanırlar ancak aralarında mekansal ve zamansal yakınlık yok, zihninde oluşur. Burada meşhur bir örneğimiz var. Neydi bu meşhur örneğimiz? İşte klasik müzik sevenler. Aynı mekanda değiller. Aynı zaman hani şeylerde aynı zamanda dinlemezler. Yani baktığınızda hiçbir yakınlık yoktur ama zihinsel olarak yakında yakınlık vardır. Yani zihinde yakınlık vardır. Neden? E, hepsi klasik müzik severler. Toplumsal azınlık, toplumda egemen, egemen olan durum e, şey egemen durumda olan e, haklarından yararlanamayan insanların oluşturduğu kategori. Gayrimüslim. Osmanlı'daki gayrimüslimler mesela, Müslüman olmayan kısım e, toplumsal azınlıktır mesela. E, ya da şu anda işte Türkiye'deki Afganlar ya da Suriyeliler diyebilirsiniz. Toplumsal sınıf ise e, aralarında fark olan, yani burjuva ve işçi sınıfı aklınıza gelsin toplumsal sınıf dediğinde arkadaşlar. Toplumsal kategorileşmek kitle, toplumsal azınlık ve toplumsal sınıf dedik. Kitlede klasik müzik sevenlere örnek verdik. Mekansal ve zamansal yakınlık yoktur. Toplumsal azınlıkta e, toplumda egemen durumda olanların haklarından yararlanamayan bir kısım vardır. Bunlar gayrimüslimler dedik. Toplumsal sınıf ise burjuva ve işçi sınıfı dedik. Şimdi toplumsal yığında da gerçek anlamda sosyal bir ilişki yok arkadaşlar. Aynı mekanda bir arada bulunan insanlar. Şimdi bunda mekansal ve zamansal yakınlık yoktu. Bunda sadece mekansal yakınlık var toplumsal yığında. Ve gerçek anlamda sosyal bir ilişki yok. Nasıl? Şöyle sıradan kalabalık dediğimiz bütünüyle belli bir amacı olmayan. Yani şöyle, biz otobüs durağında beklerken hiçbiriyle bir ilişkimiz, sosyal ilişkimiz yok. Ve e, bir amacımız da yok. Herkes otobüse binip kendi evine gidecek. Yani e, tamamen bağımsızız birbirimizden. Etkin kalabalık iç ve dış denetimden Denetimden yoksun, yıkıcı liderlerin etkisinde kalanları kastediyoruz. Bunlar isyan ve linç kalabalığı arkadaşlar. İzleyici kalabalık, bu da gösteri, tiyatro, konferans gibi yerlerde olan insanların e, oluşturduğu kalabalıktır. Gösteri kalabalıkları ise inanç, düşünce, olay ya da kişi yanlısı olmadır. Yani bunda aklınıza şey gelebilir arkadaşlar. Mitingler gelebilir, sessiz yürüyüş gelebilir. Bunları kastetmektedir gösteri kalabalıkları. İzleyici kalabalıkta siz izliyorsunuz ama gösteride aktifsiniz. Miting düzenliyorsunuz, sessiz yürüyüş düzenliyorsunuz. İşte bunun gibi şeyler. Şimdi toplumsal gruplar, toplumsal kategori ve toplumsal yığını anlattık arkadaşlar. Bunlar aklınızın bir köşesinde kalsın. Böyle gidip gelip arada tekrar edeceğiniz şeyler ve unutmayacağınız şeyler. Çünkü duyduğumuz e, kavramlar aslında. Toplumsal olay ve toplumsal olgu. Bunların arasında fark var arkadaşlar. Ve soru da şöyle gelir. Denemede ya da ne bileyim Ö S Y M'de geldi mi tam hatırlayamıyorum. E, ikisi de sanki aynı gibi geliyor ama aynı şey değil. Toplumsal olay belli bir yerde meydana gelen, başlama ve bitiş noktaları belli olan bir süreç içerisindeki birden fazla kişiyi ilgilendiren oluşum ve değişimdir. Buna düğün diyebilirsin, mevlid diyebilirsin, boşanma diyebilirsin. Çünkü neden? Bunların başlama ve bitiş saatleri var ve bu süreçte kimler katılacak düğüne, kimler katılmayacak? En basitinden damat ve gelin katılacak, aileleri katılacak. Ya da bunların işte şu saatte başlayacak, şu saatte bitecek diye e, şeyleri vardır. Hani e, noktaları bellidir. Buna biz toplumsal olay diyoruz. Ama toplumsal olgu toplumsal olayların genel ifadeleridir. Tüm toplumlara ya da kişilere özeldir. Genel ve soyuttur. Yani şöyle dediğinizde, evlenme dediğinizde toplumsal bir olgudur. Ama şununla şunun düğünü dediğinizde bu toplumsal olaydır arkadaşlar. Bu ikisi arasındaki farkı kaçırmayalım. Toplumsal değişmede toplumun yapısında, yapısındaki kurumlarında veya e, kurumlardaki ilişkilerde meydana gelen değişimdir. Bu her toplumda farklıdır arkadaşlar. Kimisi hızlı, kimisi yavaş. Yani mutlaka değişir ama e, zamanla da değişir. Bu zamanı kimisinde hızlı giderken kimisinde yavaş gider. Bu önemli. Toplumsal değişime adı altında farklı kavramlar var. Sosyal farklılaşma, sosyal bütünleşme mesela. Şimdi sosyal farklılaşmada şöyle bir soru gelmişti. Allah dileseydi hepinizi bir ümmet yapardı. Fakat size verdiği nimetler içinde sizi sınamak istedi. Burada farklılaşma dediğin, yani Allah bizi bir ırktan yaratmamış, aynı etnik kökenden yaratmamış, aynı kültürde yetiştirmemiş. Farklı farklı insanlarız değil mi? Kimimiz daha esmer, kimimiz daha açık tenli, kimimiz işte kumral. Farklılıklarımız çok. İşte biz buna sosyal farklılık diyoruz. Ve bu ayeti Örnek olarak veriyorlar arkadaşlar. Sosyal bütünleşme toplumun bir düzen ve ahenk içerisinde çeşitli faaliyetleri icra etmesidir arkadaşlar. Yani e, en basitinden bir cenaze olduğunda işte cenaze namazına herkesin gitmesi bir bütünleşme. Bir düzen içerisinde, ahenk içerisinde devam ediyorsun. Bu bütünleşme. Sosyal kutuplaşma ve çatışma. Sosyal kutuplaşma toplumun belirli seviyelerde farklı gruplara ayrılması. Yani şöyle, ben bunu şuna benzetiyorum. Mesela sağcı solcu. Mesela ikisi de tamamen kutuplaşıyor. Biz buna kutuplaşma diyebiliriz. Sosyal çatışmada benzer kavramı da bir toplumun anlayış ve yaşayışta ortaya çıkan çatışmalardır. Yani bizim sağcı solcu kutuplaşma olurken bunların yaptığı çatışma sosyal çatışma oluyor. Ayrılmaları, gruplaşmaları kutuplaşma, fakat yaşayışta yaptıkları tartışmalar e, e, veya ne bileyim çatışmalar, e, bunlar da sosyal çatışmaya giriyor. Sosyal gelişmede bir toplumda ekonomik gelişmeye bağlı olarak sosyal kültürel yükselmesidir arkadaşlar. Yani bunu gene toplumlar yaşar ama zamanla yaşar. Yani sosyal kültürel yükselmesi derken şunu düşünebiliriz. Mesela medeniyetleşme. Yani Yunan, mesela bir zamanlar e, Yunan bir medeniyetken daha sonra İslam medeniyeti oluştu. Şimdi tekrar Batı, Batı medeniyeti diyoruz. Yani bu gelişme işte ekonomik gelişmeye bağlı olarak sosyal kültürel gelişmesi oluyor. Yani şu anda hem ekonomik gelişiyorlar, bununla beraber bilim ve kültürelde, kültürde sosyal olarak da gelişmeyi devam ettiriyorlar. Toplumsallaşma ile ilgili aslında konuşacağımız kavramlar bunlar arkadaşlar. Bunlara bir göz gezdirin. Arada bir tekrar edin mutlaka. Unutmayın. Çünkü karışabiliyor kavramlar. Örneklerini ya da e, hangisinde ne dediğimiz onları aklınıza tutarsanız çok iyi olur. Hem de böylelikle soruyu kaçırmamış oluruz. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin arkadaşlar.